Rahmetli babam bir koyun aldı. Dedi ki Nurullah gel beraber Horasan'a gidelim. 15 kilometreyi yaya gideceğiz yani. Horasan'a gidelim koyunu satalım. Ben de 7 yaşındayım. Beraber gittik. Alım satımın yapıldığı meydanda biraz bekledik. Geldi. Cambazlar geldiler. Babama dediler ki işte ne kadar istiyorsun bu koyuna? Babam da dedi ki yani siz bilirsiniz bunun fiyatının ne olduğunu. Hakkı neyse onu verin. Birisi dedi ki 35 lira. Babam dedi ki olmaz. Ya çok düşük verdiniz dedi fiyatı. Birisi 40 dedi olmaz dedi. Birisi 45 dedi en son. O da dedi yetmez. Gittiler. Bekliyoruz. Kimse bizim yanımıza gelmiyor. Baba dedim ne olacak, satamayacak mıyız? Evladım dedi bizi bekletiyorlar. Muhtemelen razı olalım diye fiyata. Ama onun hakkı değil, koyunun hakkı o değil dedi yani. Hepsine de söyledi bu koyun kısırdır. Eti için alabilirsiniz. Yani bu koyun kuzulamaz. Arızasını da bilin.
Doğru.
Ama vermediler dedi istediğim fiyatı. Tam böyle ayrılacaktık. Genç bir adam geldi. Babamdan daha genç. Selamünaleyküm, aleykümselam. Abi dedi ben dedi normalde kasaptan et alacaktım. Eti almayayım bu koyunu alayım dedi. Siz dedi söylediniz işte. Ben de oradan duydum. Hani kısırmış. Madem kuzulamıyor ben bunu alayım dedi. Babam da dedi ki olur kardeş. Ne kadar veriyorsun dedi. 70 lira veririm abi ben buna dedi.
Oo,
Babam dedi ki olmaz. Abi dedi ben bayağı bir yüksek para verdim dedi. Sen niye olmaz diyorsun? Hayır dedi o da fazla dedi. Ona da olmaz.
<laughs> maşallah.
Adam şaşırdı.
Maşallah. Maşallah.
Nasıl yani dedi.
Maşallah.
Kardeş dedi bak bu koyunun hakkı 55 liradır dedi. Ya bu koyunun hakkı 70 lira değildir dedi. Ben onun için 45 verene vermedim.
Allah.
Ama 70'e de veremem dedi. Çünkü hak etmediği bir parayı almış olurum.
Maşallah.
Adam böyle bir, hocam hiç unutmuyorum, yüzünün duygusunu unutmuyorum.
Allahu Ekber.
Böyle bir durdu. Abi dedi sen dedi nereden geldin dedi. Ya sen gökten mi indin demek istedi. Senin gibi adam var mı dedi. Ben dedi bu koyunu 70 liraya alacağım dedi. Bak benim param dedi helal paradır. İçine haram karışmamıştır. 55 de olsa ben madem 70 lirayı gözden çıkardım alacağım dedi. Babam da olmaz dedi. Babam da bayağı bir mücadele etti. Zorla ikna etti babamı. Ya helal dedi. Bak ben de helal param al dedi. Babam aldı o parayı. Ama sanki babam yüzü döküldü gibi oldu. Yani köye gidene <laughs> kadar içine sinmediği için böyle bir garip halle köye gittik.
İçine sinmiyor.
Vefatından sonra 2006'da vefat etmişti. Anneme sordum. Erzurum'a gittim. Anne dedim babam bir şey söyledi mi hiç böyle vefatından önce? Aniden abdestliyken ruh teslim etti. Oğlum dedi son günlerde ya şu iki birkaç hatayı yaptım keşke onları yapmasaydım filan diyordu. Bir de neyse senle bir koyun götürmüşsünüz Horasan'a satmışsınız. O koyunun hakkı 70 lira değildi o zaman. Ben o 15 lirayı keşke almasaydım. Adam helal etti ama içime bir türlü sinmedi. Hakkı olmayanı aldım diye üzülüyordu dedi.
Allahu Ekber. Maşallah.
Hocam oturdum ağladım.
Maşallah. Barakallah.
Yani yıllar önce hak etmediği şekilde sattığı bir koyunun helal edilmiş parasına bile rıza gösteremeyen bir insan olmak, iyi bir mümin olmaktır diye düşünüyorum. Allah ondan razı olsun.
Allah rahmet etsin. Allah razı olsun gerçekten.
Şimdi bende bıraktığı iz şöyle. Ben bugün pazarlık yapamıyorum. Ömrümce de yapamadım.
Neden? Hakkı bu mudur diye soruyorum. Yani o 7 yaşımda bana işlemiş o.
Evet.
Diyorum ki bu bunun hakkı mıdır? Evettir diyorsa alıyorum.
Evet.
Değildir diyorsa o zaman hakkını söyle, ona göre alayım diyorum. Ya da bir şey satacakken fazla fiyat koyamıyorum. Diyorum ki bunun hakkı bu. Bu hakkıyla satılıp alınması lazım. Onun için bizim hanedekilere selam olsun. Beni bir şey almaya götürmezler pek. Pazarlık sünnet ama sen beceremiyorsun derler.
Evet.
Hatta kızımın düğünü olacak, bir baktım eşyaları almışlar. Ya ne yaptınız? <laughs> Dediler sen alamıyorsun. Hakkı mıdır diyorsun, evet diyorlar, alıyorsun.
Al benden de bir <laughs> o kadar.
Siz de bilmiyorum var mı aynı hal?
Aynıdır.